Merhaba Koç Burcu. Bugün yirmi iki yirmi sekiz Eylül arası haftalık tarot yorumunuzu yapmak için buradayım. Hemen kartları çekerek başlamak istiyorum. Değnek Kralı ters geldi. Ee, Kılıç Kralı ve Kupa Dokuzlusu. Yeni bir başlangıç var. Bu ilişkilere dair bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Ee, bu konuda siz de çok kararlı ve isteklisiniz bence. Belki henüz bu kişiyle karşılaşmadınız, tanışmadınız. Yani bu muhakkak ilişki ve yeni başlangıç dediğim şey muhakkak romantik bir partnerlik olmak zorunda değil. Fakat Kupa Dokuzlusu'nun direkt böyle ibareleri vardır şimdi sevgili Koç Burcu. E, fakat buradaki yeni başlangıç her neyse, iş, aşk, dostluk, ailevi bağlamda hiç fark etmeksizin siz bu konuda bir şeyleri yoluna sokmak, bir şeyleri stabil bir şekilde ilerletmek, sağlıklı, sürdürülebilir kılmak için çok kararlısınız. Burada çok aktif bir enerji kullanıyorsunuz, otoritersiniz ve böyle adaletli bir otoriteden söz ediyorum bu arada. Yakın geçmişte belki bazı tutkuları, duyguları yönetememiş yahut yani hafif aşırılıklara kaçmış olabilirsiniz arzularınızda, isteklerinizde, ilişki kurma biçiminizde bile diyebilirim. Yani burada tabii dediğim gibi romantik bir ilişki konteksti görüyor olsam da Kupa Dokuzlusuyla ben genel anlamda ilişkilerle ilgili bir tutum değişikliği, bir tavır değişikliği ve bu bence sizi mutlu sona götürecek. Yani ilişkilerde mutlu, sürdürülebilir bağlar içerisinde olabilme potansiyelinizi ortaya koymanıza vesile olacak bir tavır, duruş, inanç, eylem değişimi olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok böyle yukarıdan, güçlü bir yerden yapıyorsunuz bunu. Yani kral enerjileri var burada. Demek ki yani nasıl bir ilişkilenme biçimine geçiyorsanız hayatınızda, dediğim gibi romantik, profesyonel hiç fark etmeksizin, bu size iyi gelecek bir değişim diye düşünüyorum. Çünkü çok net bir şekilde bence bağımlılıklarınızı ve yanlış bağlanma biçimlerinize dair farkındalığınızı aştığın, yani bağımlılıklarınızı aştığınız ve yanlış bağlanma biçimlerine dair farkındalığınızı kontrol edip e, sağlıklı bağlanma biçimlerine geçtiğiniz bir e, evre olacağı benziyor. yirmi iki yirmi sekiz Eylül arasındaki zaman aralığı. Yani şöyle söyleyeyim. Kendi böyle e, içinizdeki gölge benliğinize, gölge taraflarınıza, karanlık, negatif düşünen, pesimistik travmalarla örülmüş o psikolojik e, altyapınıza çok daha net ve kararlılıklı bir biçimde bakacağınızı ve kendinize de ilişkilerdeki bulunduğunuz, ilişkilerde bulunduğunuz insanlara da daha adaletli bir tutuma geçecek e, farkındalığı Ve böyle dediğim gibi o bağımlılıkları bırakabilme enerjisini, cesaretini verecek bir dolayımı var bu haftanın sanki. Yakın geçmişte tabii dediğim gibi yani bir şeylerde aşırılıklara kaçmış olabilirsiniz. Bu belki bağımsızlaşma sürecinizde aşırılıklara kaç-, kaçmış olabilirsiniz. İlişki kurma biçiminizde belki bazen fazla verici, fazla böyle kaygılı, fazla adım atan yerlerden çalıştıysanız artık buralarda nerede hata yaptığınızı, yani neye fazla yatırım yaptığınızı, hangi davranış, hangi duyguya çok fazla yüklendiğinizi de bu arada sağlıklı ve sürdürülebilir taraflarını ilişkinin besleyemediğinizi vesaire gibi, dediğim gibi sağlıklı bağlanma, şifalı bağlanma gibi bir sürece geçtiğinizi düşündürüyor bana buradaki kombinasyon. Şimdi şöyle söyleyeyim, Kupa dokuzlusunun açılımına değnek ikilisi ters geldiği için gerçekten burada hani kendinize dair bağlanma, bağ kurma, ilişkilenme biçimlerinize, stillerinize dair farkındalık kazanacağınız ve bence gölge belki, gölge benliğinizle, gölge taraflarınızla da böyle içli dışlı olacağınız bir hafta. Bu çok net ve bunu da bence gerçekten artık dediğim gibi o mutlu ilişkiler, sağlıklı, şifalı ilişkiler kurmak istediğiniz için bu yolculuğa çıkmış gibi görünüyorsunuz. Bu çok hoş. Fakat bu hemen bir anda olacak bir serüven değil. Yani çözülecek bir mesele değil. Yani o paternlerin mesela diyet yaparken bile vardır ya, yani hani yeni bir diyet rutinine geçmesi bedenimizin yirmi bir günü, üç haftayı alır gibi. Yani bu kararlılık, bu motivasyon ve bu kendinizle yüzleşme serüveni de hemen böyle üç beş günde yerini bulacak yeni adetler, yeni alışkanlıklar olarak, yeni bir rutin olarak kendini göstermeyecektir. Bu zaman alacak bir süreç tabii ki. O arada tabii ki yani bağlanmak için insanlar karşınıza çıkabilir ya da ilişkilendiğiniz insanlarla ilişkileriniz içli dışlı olmaya devam ediyor olabilir. Fakat burada çok hemen, yani biraz daha sabırlı, daha yani daha olgun bakmak gerekiyor. Yani tamam, ben gölge benliğime bakıyorum, işte zayıf taraflarımı görüyorum, hemen bir ciddi bir ilişkiye başlayayım gibi bir enerjiye girmenizi tavsiye etmiyorum. Biraz daha bir şeylerin oturması gerekiyor bana kalırsa burada. Çünkü böyle insanların gölgeleriyle yüzleşmeleri ve sonra o gölge taraflarını düzeltip onarıp tekrardan yeni davranış kalıplarına oturtmaları böyle hemen işte üç beş günlük bir şey değil yani sonuçta. Evet, yol gösterici kart olarak da yol, yol arkadaşlığı geldi. Bence sizin karşınıza yeni aşklar, yeni dostluklar, iş ortaklıkları bağlamında, kalıcı ortaklıklar, kalıcı işbirlikleri bağlamında ve sizi güvende, değerli hissettirecek insanlar giriyor olabilir hayatınıza şu anda. Bu hafta içerisinde yirmi iki yirmi sekiz Eylül aralığında.
Dediğim gibi ama burada çok dikkatli ilerlemeniz gerekiyor. Aceleyle gitmeyin. Görüntüye takılmayın çünkü deniz yıldızı kartı geldi. Yani deniz yıldızları bazen işte çok göz alıcı, çok böyle etkileyici, çekici e, deniz canlıları. Fakat yani deniz yıldızlarına dair e, hikaye biraz şeydir. Özellikle bu ruh hayvanları destesinde öyle anlatır. Bazen görüntüye, işte dışarıdan nasıl göründüğüne, dışarıdan nasıl algılandığına çok fazla önlem veriyor olabilir deniz yıldızları. Aksine daha derine inmek, işte böyle dışarıdan nasıl algılanacağınızdan ziyade sizin kendi içinizde nasıl hissettiğiniz önemli olan diye düşünüyorum. Dediğim gibi yeni yol arkadaşlıkları, yeni insanlar, dostluklar, aşklar, bu tarz potansiyeller hayatınıza şu anda giriyor olabilir. Öyle bir haftadan geçiyor olabilirsiniz ama şimdi şöyle söyleyeyim. Hani burada da şey dedim ya zaten, değnek kralı ters geldi. Ve aşırılıklara kaçmanızdan söz ettim hatırlıyorsanız. Bazen bu aşırılıklarda işte fazla kaygıdan çalışıp karşı tarafa fazla vereyim, çok hızlı vereyim. Yani koçlar biraz tutkulu karakterlerdir. Böyle çok hızlı, yani çok seri gidersiniz mesela. Ben hep söylüyorum, çok koç arkadaşım var. Ben mesela başağım daha, yani daha yavaş, daha temellenmiş, daha böyle hani e, ritmi daha yavaş olan ciddi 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 bağlantılar isterim. Yani hani hemen hızlıca biri bana on verince ben ya bir dakika ya hani ben şu an sadece iki verebiliyorum <laughs> gibi kalabiliyorum çünkü. Çünkü hani benim ritmim ona gel- gelmek için bir on haftaya daha ihtiyaç duyuyor olabilir. Ama o arada da koçlar işte hani onu verecek kapasiteniz var, tutkunuz var, beden enerjiniz var sizin çünkü bence. Bu sizi bazen yalnızlaştırıyor olabilir. Ya da işte gölge tarafınız buralarla ilgili olabilir. Yani fazla vermek, karşı tarafın hemen ihtiyaçlarını anlamaya çalışıp oraya işte bir şey sunmak. Yani aslında bu pek sizin sorumluluğunuz değildir ya, yani karşı tarafın ihtiyaçlarını karşılamak ve bu sizi yoruyor olabilir. Bence ve bu da biraz hani dışarıdan, yani karşınızda değer verdiğiniz insanlar tarafından belli bir şekilde algılanmak, görülmek ya da değerli hissedebilmek için belki ya da sevilebilmek için bunları yapmanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Öyle değil bence. Yani burada bir patern olabilir. Bu kadar hani hızlı verme, aşırı verme ya da işte karşınızdaki iki verirken sizin beş vermeniz, yani oradaki o eşitsizlik demokratik bir ilişki kurmanızı ve kalıcı sürdürülebilir ilişkiler üzerine temellenmenize mani oluyor olabilir diye düşünüyorum. O yüzden sanki burada e, Hayatınıza girecek böyle benli, öz benliği kuvvetli, işte sınırları olan, e, sağlıklı bağlanmak isteyen arkadaşlıklar, aşklar, iş ortaklıkları şu an e, içerisinde olabilirsiniz. Bunları fark ediyor olabilirsiniz. Ya da bu insanlar sizin hayatınıza şu anda giriyor olabilir. Yani yavaş yavaş giriş yapmış olabilir. E, ama bu insanlar yani güvenli, e, kendilerini evde hissetmek isteyen, sizinle de evde gibi hissetmek isteyen insanlar olabilir. O yüzden belki sizin de ritminizi bu insanlarla ayarlarken biraz daha dediğim gibi o gölge taraflarınızla yüzleşip karşı tarafa çok vereyim, edeyim, karşı taraf beni işte fedakar görsün falan ya da işte ben şöyle görüneyim, şöyle algılanayım, cömert bulunayım vesaire gibi işte kalıplardan değil de biraz daha dediğim gibi yani kendinizi anlayarak, kendi ihtiyaçlarınızı görerek çalışmanız gerekiyor. Çünkü bazen ilişki için kendinizden vazgeçen paternleriniz olabilir diye düşündürüyor bana kupa dokuzlusunun açılımına değnek ikilisinin ters gelmesi. Bunu yapmamanız lazım. Siz kendi öz kimliğinizi güçlü, kuvvetli, sınırları olan bir çerçevede tutamazsanız sürdürülebilir o sözünü ettiğim demokratik ilişkiler de kurulamıyor maalesef. Ve hayatınızdaki insanlar böyle insanlar şu anda. Böyle ilişkiler, böyle dostluklar, böyle aşklar, böyle bir aşk yaşamak istiyorlar. Yani siz kendinizi feda etmeyin. Kimse kimseyi feda etmesin. Herkes yapabileceklerinin ölçüsünde kalsın. Ve böylece kimse kimseye zamanla hınç duymasın. İşte sen beş verdin ben iki verdim gibi bir duyguya gidilmesin. Öyle bir e, kombinasyon görüyorum burada sevgili Koç burcu. Bir tane de içinizdeki ruh için. Evet, bugün kendini seç. Önemini inkar etme diyor bu kartta size. Zaten burada da bir Yusufçuk e, böceğinin kanatları var. Ve bu zaten hani Yusufçuk böceği de hep böyle self transformation yani öz değişimi temsil eden bir karttır. Artık böyle yeni yolculuklar, yeni karmalara girmeye başladığımız, evrildiğimiz süreçleri anlatır. Evet, yani ilişkiyi değil de yani ilişkilerinizin tabii ki olmasını istiyor olabilirsiniz sevgili Koç burcu ama e, önce kendinizle ilişkilenmeyi seçmemeniz halinde, kendi öneminize dikkat etmemeniz halinde bu ilişkiler de maalesef sağlıklı olabilecek, sağlıklı sürebilecek ilişkiler bile sağlıksızlanıyor olabilir. O yüzden burada belki dediğim gibi bağ kurma, bağlanma, ilişkilenme biçiminize dair ve buradaki kendi gölge taraflarınıza dair, belki aşırılıklara kaçan yanlarınıza dair farkındalık haftası olacak diye düşünüyorum. Umarım güzelliklerle, umutla ve dediğim gibi sürdürülebilir aşklarla, dostluklarla, işbirlikleriyle gelsin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere Koç burcu. Hoşça kal.